Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ikinci videomuzu çektik. Biraz daha profesyonel bir ortam. Üzerimizi soyduk çünkü ışık güzel olduğu için güzel görünmek istedik. Bugün sizler için hit cardio videosu hazırladık.
Kanka videonun ya.
Nasıl bro?
Evet, çok sağlam bir idman hazırladık sizlere. Ee, biraz zor olacak ama yani yapabilirseniz gerçekten çok etkili bir idman.
Bugün herkese hitap edecek bir video hazırladık. Kilo vermek isteyen ve spor yapan herkes bu idmanı uygulayabilir. Biraz zor bir hareketler oldu ama sizler tempoyu düşürerek hareketleri uygulayabilirsiniz. on tane hareket belirledik.
Evet, on hareket belirledik. Bunları ikişer ikişer süper set olarak yapacağız. Toplam beş setimiz var. Ee, yani sıkıcı olmayacak bir idman.
Evet.
Standart spor salonlarında işte treadmill'lerde falan saçma sapan süreler harcamaya gerek yok. Çok kısa bir sürede çok etkili bir kardiyo idmanı yapacaksınız bu şekilde.
Yani kilo vermek isteyen insanların en büyük sıkıntısı kardiyo yaparken o yürüyüş bantlarının üzerinde saçma sapan bir sürü vakit kaybetmek. Onun yerine biz size bunu eğlenceli hale getirdik ve en az beş yüz kalori yakma garantisi veriyorum.
Doğru.
<laughs>
Onaylandı bu bilimsel olarak. Ben hesapladım.
Hareketleri yapmadan önce nasıl yapıldığını gösterdik ve sonra tamamen hepsini uyguladık. Normal videoyu önünüze açıp bizi takip ederek videoyu uygulayabilirsiniz. Süreyi de tam uygun bir şekilde yaptık. Hepinize güzel idmanlar diliyorum ve iyi seyirler.
Görüşmek üzere. Birinci hareketimiz high knee. Böyle yapılıyor. Onu otuz saniye yapacağız. İkinci hareketimiz de power jack. Bunu da bu şekilde yapacağız. Bu da otuz saniye. Bunlar bittikten sonra on beş saniye dinleneceğiz.
on, yirmi, son beş, dört, üç, iki, bir, on, yirmi, üç, iki, bir.
Evet.
Tamam.
İlk hareketimiz high knee'ydi. İkincisi power jack. Bunları yaklaşık otuzar saniye yapıyoruz ve hiç durmadan değiştirerek yapıyoruz hareketleri. Bu hareketler bittikten sonra on beş saniye dinleniyoruz ve sıradaki setimize geçiyoruz.
İlk hareket burpees. Bu şekilde. İkinci hareket dağ yürüyüşü. Bu şekilde.
on, yirmi oldu. beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. on. Devam, devam. yirmi. Haydi son. dört, üç, iki, bir. Bitti.
İlk hareket burpees, ikinci hareket dağ yürüyüşü. İlk hareket otuz saniye, ikinci hareket otuz saniye. Hiç dinlenmeden arka arkaya uyguluyoruz ve sonrasında on beş saniye dinlenip diğer seriye geçiyoruz.
İlk hareketimiz jumping lunge. Bu şekilde yapıyoruz. İkinci hareketimiz ise jumping squat. Onu da bu şekilde yapacağız.
on, yirmi, beş, dört, üç, iki, bir. Güzel. on beş, yirmi, beş, dört, üç, iki, bir.
Evet, şimdi e, jumping lunge hareketimizi bitirdik ilk olarak. E, otuz saniye yaptık. İkinci olarak da jumping squat'ımızı yaptık. Onu da otuz saniye ve şu an on beş saniye dinlenme molamızdayız. Ve önümüzdeki sete geçeceğiz.
İlk hareketimiz, ikinci hareketimiz.
on oldu. Devam haydi.
yirmi, beş, dört, üç, iki, bir, bitti. on. Bırakma, devam. Haydi. Yarıladın yolu. yirmi, beş, dört, üç, iki, bir, biter.
İlk olarak fast feet, ikinci olarak ise plank hareketini yaptık. İlk hareket otuz saniye, ikinci hareket otuz saniye. Şu an on beş saniyelik dinlenme aşamasındayız ve diğer seriye geçeceğiz.
İlk olarak skater hareketimizi yapacağız. Hareket bu şekilde yapılıyor. Bunu temposunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. İkinci olarak da jumping jack yapacağız. O da bu.
on, yirmi, beş, dört, üç, iki, bir, on, yirmi, beş, dört, üç, iki, bir.
İlk olarak skater hareketimizi yaptık otuz saniye. İkinci olarak da jumping jack yaptık ve idmanımız burada bitti.